Halkın egemenliğine çöküp egemenliği tekrar saraylara tek bir herife peşkeş çekmeye çalıştıkları günlerden geçiyoruz bir yandan. İşte böyle günlerde dostlarımızla, bu cumhuriyeti sevenlerle, bu ülkenin aydınlık geleceğini düşünenlerle bir arada olmak insana gurur veriyor, cesaret veriyor. İyi ki varsınız yoldaşlar. Çok saçma zamanlardan geçiyoruz. İstanbul'dan geliyorum. Daha dün bir cumartesi sabahı 60'a yakın İBB bürokratını esir aldılar. Seçtiğimiz belediye başkanını Recep Tayyip Erdoğan'ı ilk seçimde sandığa gömecek Cumhurbaşkanı adayını esir aldılar. Böyle günlerden geçiyoruz şu anda. Umut bu ülkede var. 25 yıldır uğraşıyorlar. 25 yıldır vergilerimizi çarçur ediyorlar. 25 yıldır bilfiil bu cumhuriyeti yıkmak için, bu ülkeye Atatürk'ü, devrimlerini unutturmak için uğraşıyorlar. Ama başaramadılar, başaramayacaklar. Ağız dolusu bir şey diyoruz. 19 Mart'tan beri Tayyip Erdoğan ve saray rejimi bu ülkeye darbe yapmıştır diyoruz. Bunun arkasında bir şey var. Bunu bir darbe olarak nitelendirmemizin bir sebebi var. Şu anda her şeyi geçtiler. Gözü seçme ve seçilme hakkımıza dikmiş durumdalar. Gözü bu ülkenin anayasasına dikmiş durumdalar. Ve o anayasayı değiştirecek çoğunluğu olmamasına rağmen yatıp kalkıp milli irade, milli irade diye ağlayanlar bunu yapıyorlar. Yatıp kalkıp ağlayanlar bunu yapıyorlar. Biz ne yapıyoruz? 19 Mart'tan beri diyeceğim ama ayıp olacak aslında 2002'den beri. Ama son 19 Mart'tan beri de umudu kestiği gençlik var ya, o gençlik sayesinde sokakları, meydanları, kampüsleri, her yeri inletmeye devam ediyoruz. Bütün genç arkadaşlarıma da bir teşekkürü borç biliyorum huzurlarınızda. Bir öğrenilmiş çaresizliği çünkü hepimizi hapsetmeye çalışıyorlar. Şuna inandırmaya çalışıyorlar bizi. Biz çok güçlüyüz, biz çok büyüğüz. Halk arkamızda olmasa da, oy alamasak da biz canımızın istediği her şeyi yaparız. Sizin de bu konuda yapabileceğiniz hiçbir şey yok diyorlar. Biz de onlara ağız dolusu hadi oradan diyoruz. Çünkü biz buradayız ya. Biz çoğunluğuz. Biz bu ülkenin çoğunluğuyuz. Bu ülkede alın teriyle, emeğiyle geçinen işçiler. Bu ülkede mücadeleyi bir an olsun bırakmayıp, kusura bakmayın erkekler her yorulduğunda bile hiç yorulmayan kadınlar. Bu ülkede bunlardan bir şey olmaz canım diye mırın kırın bakıp ondan sonra hepimizi ateşleyen o gençler olduğu müddetçe ne Recep Tayyip Erdoğan bu karanlık emellerine ulaşabilecek, ne Türkiye Cumhuriyeti buradan bir adım geriye gidecek. Biz buradayız dostlar ve biz varsak umut var. Çünkü bu ülkeyi seven insanların sayısı bu ülkeyi yağmalamaya çalışan insanların sayısından çok daha fazla. Sakın korkmayın, sakın geri adım atmayın. Biz kazanacağız, hakikaten biz kazanacağız. Hadi buyurun ilçemizi açalım. Güzel güzel yemeklerimizi yiyelim. İyi ki varsınız, iyi ki bir aradayız yoldaşlar. Sağ olun, var olun.